Güncel Piyasa programından merhaba sevgili izleyenler. Ben Esra Özbakır. Bu haftada birbirinden keyifli röportajları ekranlarınıza taşıyor olacağız. Sürdürülebilir ve geliştirilebilir iş modelleri kurarak araştırmayı bilen, gözlemleyen, topluma ve çevreye duyarlı, zamanı ve kaynakları israf etmeyen iş süreçleri oluşturmayı amaçlayan konuğumuz Mehmet Dönmezoğlu ile gerçekleştirdiğimiz keyifli röportajı izleyeceğiz.
İsmim Mehmet Dönmez. bin dokuz yüz yetmiş sekiz İskenderun doğumluyum. iki bin bir yılında Trakya Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden mezun olduk ve iş yaşamına başlamış olduk. Bir çiftçi babanın oğluyuz. iki bin bir yılından başladığımız bu iş serüvenine birçok firmayı sığdırdık. Dönmezoğlu Grup bünyesi altında lojistik olarak başladık. Daha sonra antrepoculuk faaliyetlerimiz devam ediyor. Madencilik sektöründe yatırımlarımız var. Yine dünyada yirmi dokuz ülkeye ihraç ettiğimiz bir kedi kumu markamız var. Tekstil sektöründe mağazacılık yatırımlarımız var. Son olarak da bugün sizi konuk ettiğimiz Ankara'daki yazılım ve bilişim ofisindesiniz. Dönmezoğlu Bilişim olarak da savunma sanayine hizmet edecek, askerimizin, polisimizin ihtiyaçlarını karşılayacak ürünler üzerinde çalışmaktayız. Bizim için firma olarak göz bebeğimiz dediğimiz bilişim sektöründeki projelerimiz gündemde. En son İDEF Savunma Sanayi Fuarı'na katılmıştık. Bu fuarda da hem yurt içinden hem yurt dışından çeşitli ülkelerden çok sayıda katılımcının ilgilendiği projeleri gündeme getirdik. Bu projelerin başında insansız kara aracımız Zifiri var. Zifiri'nin özelliği şu, Zifiri e, ilk defa mağaraya girebilen bir araç. Özellikle terörle mücadele konusunda mağara içerisine girebilmek, buradan keşif gözetleme yapabilmek, herhangi bir unsuru yok edebilmek çok çok önemli. Bu anlamda hem meskun mahal operasyonlarında kullanılmak amacıyla hem de mağaralarda hem şehir içinde kullanılmak amacıyla geliştirilen insansız kara aracı Zifir'imiz var. İkincisi kamikaze drone'umuz. Kamikaze drone'umuz beş kilometre çap alan içerisinde uzaktan kumandayla kontrol edebilen, hava araçlarına, yer hedeflerine taarruzda bulunabilen, gerek savunma gerek de saldırı amacıyla düzenlenmiş bir sistem. Üçüncüsü de yapay zeka ile görüntü işleme teknolojisiyle gerçekleştirdiğimiz Uçan bir cismin G P S'ten bağımsız olarak hareket edebilmesi, G P S'in olmadığı ortamda da uçabilmesini sağlayacak yapay zeka tabanlı BANAV adını verdiğimiz projemiz söz konusu. Şu anda projelerimiz devam ediyor. Ee, tamamlanan projelerimiz var, devam eden projelerimiz var. Projelerimiz envanterde mi diye soruyorsanız henüz envantere girmesi kısmet olmadı ama umuyoruz ki kısa sürede envantere de girecektir. İDEF iki bin yirmi üç fuarına katıldık. İDEF iki bin yirmi üç fuarında dünyanın çeşitli ülkelerinden yöneticiler düzeyinde, devlet bürokratları düzeyinde fuara standımıza çok ciddi oranda ilgi oldu. Aynı zamanda kendi ülkemizden üst düzey yetkililer de fuarda ilgi gösterdiler. Projelerimizin dış talepleri devam ediyor, görüşmelerimiz devam ediyor. Umuyoruz ki iki bin yirmi üç sonlanmadan hem envantere girecektir hem de yurt dışında ihracatına yönelmiş olacağız. Dünyanın her yerinde rakipleriniz hiç durmuyor. Evet. Biz e, rakip olarak kendimizi görüyoruz. Çünkü insanın rakibi kendisidir. Kendini ne kadar geliştirebilirse, kendini ne kadar özveriyle çalışmaya adarsa o kadar kısa sürede sonuca varacaktır. Bizim kurduğumuz beş şirketin beşinde de kendi alanımızda kendimizle yarışmaya çalışıyoruz. Tabii ki bizden büyükler var, bizden daha nitelikli insanlar var. Biz en iyisini nasıl yaparız? Bunun mücadelesini veriyoruz. Zorluklar her zaman karşımıza çıkacak ama zorluklar görüp pes etmek değil de zorluklarla mücadele etmek insanı iş yaşamında bir noktadan bir noktaya getiriyor. Toplamda Dönmezoğlu Grup bünyesinde üç yüz kişilik istihdamımız söz konusu. Ankara'da yazılım bilişim sektöründe çalışan faaliyetlerimizde de yirmi tane mühendis kadromuz var. Bu mühendis kadromuzla ülkemize, milletimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Sürekli üretim, sürekli Ar Ge faaliyetleri. Bu Ar Ge faaliyetlerin içerisinde Anadolu sermayesinin olması çok anlamlı. E çünkü Anadolu sermayesinde kendi öz kaynaklarıyla bir şeyler yapmaya gayret ettiğiniz zaman işi daha fazla sahipleniyorsunuz. Çünkü e, hiçbir kurumdan, kuruluştan destek almaksızın, ki biz destek başvurularında da bulunmadık, kendi öz kaynaklarımıza, Ar Ge faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bu da bizim için çok anlamlı. Bir ürün, bir değer ortaya koyduktan sonra kendi emeğinizin, harcadığınız paranın kıymeti daha çok ortaya çıkıyor. Yaptığınız bir cihaz, bir askerinizin hayatını kurtaracaksa, bir şehit vermeyi önleyecekseniz, dünyanın çeşitli yerlerinde sizin ürününüz faaliyet konusu olarak kullanıldığı zaman bu ülkenin ihraç ettiği bir ürün olarak ülkeniz adına, kendiniz adınıza gurur duymak zorundasınız zaten. Başka da bir seçeneğimiz yok.
Malum göçmen sorunu dünyanın gündeminde. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de göçmenlerin tekrar ana vatanlarına gidebilmesi için bir proje gerçekleştirmişti. Bu proje İdlib'de yaptığımız yaklaşık altı bin beş yüz konut içerisinde barındıran bir projeydi. Bu projeyle beraber biz ortalama iki yüz kilometre altyapı, altı bin beş yüz konut, bir milyon dört yüz bin metrekare zemin iyileştirme işi, artı dört yüz elli bin metre parkeden oluşan yaşam alanı kurma sürecimiz altı ayda tamamlandı. Aslında bu da kendi içerisinde bir rekor sayılabilir. Devlet adına hizmet etme gönlünüzden geçerse bu şiarla, bu bilinçle, bir de dünyanın en yardım edilesi insanların yaşadığı bir bölge İdlib. Çünkü insanlar savaş ortamında en fazla ihtiyaç duyduğu şey barınma ihtiyacı oluyor. Barınma ihtiyacını karşılamak amacıyla bir de bu hassasiyetle çalıştıktan sonra kısa sürede, altı ay gibi bir kısa sürede biz bu projeyi tamamlamış, bitirmiş olduk. Yaklaşık altı bin beş yüz konuttan oluşan, içerisinde camileri, okulları olan bir projeydi. E, ortalama Suriyeli ailelerin kalabalık bir yaşam sürdüğünü öngörürseniz, ortalama altı kişiye çarptığınız zaman otuz beş kırk bin kişiye yuva yapılmasına vesile olduk. Tabii ki bu AFAD'ın projesiydi. Bu projenin içerisinde çözüm ortağı olmaktan biz her zaman mutlu ve gururluyuz. Biz çiftçi bir babanın çocuğuyuz. Evet. Bu şirketi biraderlerle beraber biz kurduk. Biz büyütmeye çalışıyoruz. İnşallah bizden sonraki gelen nesiller de üzerlerine bir şeyler koyarak devam edeceklerdir. Dönmezoğlu Grup bünyesinde antropoculuktan bahsetmiştik. İskenderun'da üç tane antropomuz var. Bunlar bölgenin kapasite olarak üçünü birleştirdiğiniz zaman en büyük antropolarından arasına giriyor. En büyük antropoları sayılabilir. Onun dışında Samsun'da yatırımlarımız devam ediyor. Yine Samsun'da bir antropo yaptık, tamamladık. Yanına bir yatırım daha yapmaya karar verdik. Antropoculuk sektöründe Türkiye'nin bütün liman kentlerinde birer tane antropo yapma hedefimiz ve planımız var. Bu plan kendi içerisinde devam ediyor. Ee, onun dışında madencilik sektöründe dört ana başlıkta toplayabileceğimiz boksit, kurşun çinko, demir madenimiz var. Bu demir madenini şu anda aktif olarak çalıştırmayı e, devam ediyoruz. Planlamamızda da boksit madenini üretime ve ülke ekonomisine kazandıracak şekilde Ar Ge faaliyetlerimiz devam ediyor. Orada da Allah kısmet ederse önümüzdeki yıldan itibaren faaliyetlerimizi, maden sahalarımızı faaliyete açmış, ülke ekonomisine ve ihracata kazandırmış olmayı planlıyoruz. Yine tekstil sektöründe mağazacılık faaliyetlerimiz devam ediyor. İskenderun'da biliyorsunuz bir deprem yaşadık. Bu depremden sonra da insanların alışveriş yapabileceği alanlar kısıtlı. Bu alanlarda da yeni yatırımlarla beraber hiç olmazsa bölgemizde hem istihdam anlamında hem de insanların istedikleri ürüne ulaşabilmesi anlamında faaliyetlerimiz devam ediyor. Yine kedi kumu başlığına denk gelirsek şu anda kedi kumunda yirmi dokuz ülkeye ihraç ediyoruz. Faaliyetlerimiz böyle devam ediyor. Aslında bizi en çok heyecanlandıran konulardan bir tanesi de Buradaki yapay zeka teknoloji tabanlı ürünlerimiz bizi heyecanlandırıyor. Çünkü biliyorsunuz dünyanın dört bir tarafında savaş var. Bu savaşlarda da elektronik harp çok ön plana çıkıyor. Bizim geliştirdiğimiz One adlı sistem elektronik harpten etkilenmeden bir uçağın ya da bir drone'un uçabilmesini sağlayacak yapay zeka tabanlı bir sistem. Sistem şöyle çalışıyor. Uçacağınız alanın uydu görüntüsünü sisteme yüklüyorsunuz. Sistem herhangi bir G P S bağlantısı olmadan kamerayla kendini bulunduğu konumu gözetleyerek neredeyim, nereye gitmek istiyorum sorularını cevaplayarak hedefe G P S'ten bağımsız olarak hareket etmekte. Ve bu da e, Allah kısmet ederse ilk defa Türkiye'de e, envantere girebileceğini düşündüğümüz bir proje. Havelsan'la beraber çalışmalarımız devam ediyor. Havelsan'ın Baha adını verdiği insansız hava aracında bu yazılımlar birlikte devam ediyor. İş insanı olarak her zaman şunu söylüyoruz. Biz iş yaşamında her zaman zorluklarla karşılaştık. Bugün de yarın da zorluklarla karşılaşmaya devam edeceğiz. Bizim kendi hayatımızdaki düsturumuz vazgeçmek değil, mücadele etmek. Biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Ailemiz adına, ülkemiz adına, bu ülkede yaşayan insanlar adına mücadeleye devam edeceğiz. Ben buradan bütün etrafımdaki insanlara söylediğim gibi ekranlardan da çağrı yapmak istiyorum. Mücadeleye devam. İnsanı anlamlı kılan bu zaten. Çalışmak, diğer insanlardan, diğer varlıklardan anlamlı kılan bir şeyler üretmek, ürettiklerinin insanlar tarafından algılanması, kullanılması, bu insan için en anlamlı davranış diye düşünüyorum.